Neymiş nedeni? Söylesene.
Yüzme bilmeden daha, deniz görmeden, hiç güneşte yanmadan.
Her şey daha beter oldu.
Şimdi ölmek istemem bir kalbi sarmadan.
Senin için her şeye razıyım.
Aşkı tatmadan daha, onunla sarhoş olmadan, hiç sevişmeden daha. Şimdi ölmek istemem daha hiç gülmeden. Çoban yıldızı, sen benle kal, la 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 la.
Sen seni kırmaktan.
Çoban yıldızı,
Kalbinin sesini dinle Fatoş. Ne yaşayacaksan korkma, cesur ol.
hep benle kal, la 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 la.
Çocuk sana aşık sonuçta, yıkılmıştır.
Zamanın varsa
Hamile misin?
Dediğin gibi yıkıldı. Belliydi yani suratından, gördüm.
ben hiç kimsem olmadan, tepeden tırnağa ona hiç sarılmadan. Şimdi ölmek istemem kalbine dokunmadan.
Fatoş, ben sana aşığım.
Hadi al götür beni, hala benimmişler gibi.
Aşığım. Diyelim mi?